Arkadaşlar merhabalar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Her şey yolundadır. Şimdi ee, neler oluyor? Bitcoin'de bizim sistem nasıl çalışıyor? Size bundan bahsedeceğim. Çok enteresan bir bölüm olacak. Mutlaka dikkatli izleyin. Ufkunuz açılacak. Bu yayında yeni Astro Trading tekniklerimizin nereye geldiğini göreceksiniz. Yani oha diyeceğiniz bir içerik olacağını düşünüyorum. Elimden geldiğince detaylı bir şekilde anlatacağım. Dikkatli takip edin. Şimdi <clears throat> biz bir Telegram grubu kurduk. Ee, şu anda bu e, hizmeti sadece Telegram gibi bir e, platform üzerinden verebiliyoruz. Tabii ileride şartlar değişir bilmiyorum ama şu an Telegram'dan çok memnunuz. Çünkü kurguladığımız sistem çok fazla içeriklerden oluşuyor. Dolayısıyla onların hepsini bir anda hani size rahat bir şekilde aktarabileceğimiz en ideal yer Telegram. Dolayısıyla Telegram üzerinden o yüzden yayın yapmaktayız. Bu aşağıya bu bu yayının altına, bu videonun altına açıklama kısmına link bırakıyorum. iki bin yirmi beş Mayıs ayından Aralık ayına kadar Astro Trading teknik ve stratejilerimizi çok yakından gün gün takip etmek için o linke tıklayarak gelip buradan Telegram linkimize ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Bu Telegram'a Telegram'dan ulaşamazsınız. Aramalarda çıkmaz. Gizli bir grup. Sadece Esoteric Market nokta net üzerinden ulaşabilirsiniz. Fiyat şu anda hala beş bin T L iken e, ki bu fiyat yakında artış gösterecek. E, bilginiz olsun. E, hala beş bin T L iken giriş yapmanızı öneriyorum. Şimdi evet bakalım. E, şimdi biz bir e, Telegram grubundan biraz detaylı bahsedeyim. Bakın şu anda Telegram grubumuzun içerisinde bir iletişim bölümü var. Ben buradan sizinle sürekli yedi yirmi dört iletişimdeyim. Size refakat etmekteyim. E, strateji teknik eğitim bölümümüz var. Bu bölgede size e, teknik analiz yapmakla ilgili, e, trade teknikleriyle ilgili kendi geliştirdiğim e, yetmişe yakın video var. E, bu videoları izleyerek bu Aralık ayına kadar e, yani bu hizmetimizden faydalanabilirsiniz. Yani e, en azından trade etmek konusunda da bir bilginiz olmasını istiyorum. Dolayısıyla kendi geliştirdiğim formüllerin alt açılımlarını, grafikleri nasıl okumanız gerektiğiyle ilgili bilgiler paylaştığım bölüm. B T C Ethereum gün gün Astro Trading bölümü var. Burada Ethereum'la Bitcoin'i Aralık sonuna kadar arkadaşlar iki bin yirmi beş boyunca e, nasıl bir ivme yapacağını grafiklerle size gösterdik. Gün gün e, buradan bulabilirsiniz. Bitcoin ile Ethereum'u ayrı inceledik. Scalp Day Trading yapan arkadaşlarımız var. Grubumuz içinde anlık işlemleri değerlendiren arkadaşlarımız var. Hem onlar için geliştirdiğimiz yöntem hem de e, bölüm hem de <clears throat> Uzun vadeli yatırımcı arkadaşlar da piyasanın ne zaman çökeceğini e, buradan görüyorlar. <clears throat> Spot alıcılar da <clears throat> orada kar alıyorlar. Şeklinde ilerlediğimiz bölüm Scalp Day Trading Mastermind bölümü. Altcoin'ler arkadaşlar, altcoin'lere girdik. Ee, yaklaşık on iki on üç tane altcoin'den e, bilgi verdik. Şimdi onlardan bahsedeceğim. Şimdi önce e, Scalp Day Trading bölümüne gelmek istiyorum. E, arkadaşlar Scalp Day Trading bölümüne gelmek istiyorum. Şimdi burada bu bölüm nasıl çalışıyor? E, size bundan bahsedeceğim. E, bakın. E, çizgiler arasında hiyerarşimiz var. Böyle bir gra- grafiğimiz var. Bu grafiği nasıl okumanız gerekiyor? Ee, arkadaşlar burada size bunu renklerle kırmızı, yeşil, sarı, mavi var. Ee, beni eskiden bilenler bilir. Kırmızı, yeşil, mavi diyorduk. Şimdi sarıyı ekledik arkadaşlar. Olayı da çizgiye çevirdik. Yani çizgi size nereye gittiğini söylüyor. Çizgiyi takip ederek e, yönü görüyorsunuz. Şeklinde bir bakın nasıl çalışmış görelim. Kırmızı e, piyasanın ana motor gücü. Ani sert hareketler işlem hacmini, momentumunu üretir. Yani kırmızı yukarı dönerse yukarı, aşağı dönerse aşağı. Ama yeşil de ona refakat ederse büyük pump gelir. Yani kırmızı ile yeşil aynı anda yukarı giderse yüksek pump ve trend kurar. Ama yeşil yukarı, kırmızı aşağı gidiyorsa arkadaşlar bu yatay piyasa veya satış gelecektir. Çünkü kırmızı aşağıya ama o anda da alıcılar, yeşil alıcılar. Yani halite, şey, hareketin kalitesini yeşil veriyor arkadaşlar. Yine burada okursun, sarı hacimle ilgili. Yani sarı eğer yukarı doğru e, çıkıyorsa hacim düşüyordur arkadaşlar. E, aşağı gidiyorsa piyasa canlı. Yani sarı aşağı dönük olursa ve bu ikisi yukarı dönük olursa, yani kırmızı ile yeşil yukarı, sarı da bu şekilde veya en azından yatay gidiyorsa muhteşem bir şey. Ama sarı da yukarı çıkıyorsa hacmi düşürüyor demektir. Yani hacim giderek düşüyor ve düşeceğiz anlamında. Mavi ani şoklar, spike hareketler, manipülasyon hareketlerini gösteriyor. Eğer bu mavi aniden yukarı doğru dikiliyorsa büyük satış gelecektir. Aşağı doğru inmesini bekleriz ya da yatayda kalmasını bekleriz ki bizim için daha iyi olsun. Şimdi yine burada bu sarı, mavi, yeşil nasıl okuyacağınızla ilgili formüller var. Şimdi gelelim grafiğe. Mayıs ayında neler oldu? Şöyle bir detaylı inceleyelim. Ee, bakın burada yirmi sekiz, bakın burada yirmi dokuz e, Nisan itibarıyla piyasanın yukarı döneceğini burada böyle bakın bu çizgileri görmekteyiz. Yani nereyi gördük? iki Mayıs'a kadar yukarı değil mi? iki Mayıs'a kadar yukarı. Bakın yeşille birlikte yukarı çıkmış. Bakın sarı aşağıya doğru iniyor. Bu gayet güzel. Sarının yukarı çıkması sıkıntılı. yirmi sekiz Nisan'a geliyorum. yirmi sekiz Nisan.
yirmi sekiz Nisan bakın dan itibaren burada bir önceki benim bir yayınım var. Şuradan bakarsanız bunun daha hani geçmişi test ettim. Bakın şurada bir yayınım var. Arkadaşlar şu şok edecek backtest videosunu izleyin mutlaka. Burada te geçen seneden beri test ettiğim video var. Hani Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım, Aralık var burada. Ocak, Şubat falan test ettim. Bu yayını da mutlaka izleyin. Burada size bunun ayrıntılarından bahsettim. YouTube kanalımda var. Şimdi bakın iki, iki, iki Mayıs'a kadar piyasa yukarı diyor. Değil mi? Hemen geliyorum burada. iki Mayıs bakın. bir Mayıs, iki Mayıs bakın tepe. Yani yirmi sekiz Nisan'da bakın gördüğünüz gibi şu bölge, yani hemen size çizgi çiziyorum oraya. Ee, <clears throat> şöyle bakın yirmi sekiz Nisan burası ve çizginin yukarı doğru gittiğini görmekteyiz. Bakın burada yirmi dokuz Nisan çizgi yukarı doğru gitmekte. Burada da gitmekte. Sonra bir geri gelmekteyiz. Bakın burada altı Mayıs'a kadar geri gelmekteyiz. Hemen e, burada bakıyorum altı Mayıs mı? altı Mayıs'tayız. Bakın altı Mayıs burası. E, burası bu benim Telegram grubum. Bu da grafik arkadaşlar. Bunu dövmeme gerek yok herhalde ama karıştırmayın diye söyleyeyim dedim. altı Mayıs. Bakın altı Mayıs'ta dipteyiz. altı Mayıs'tan sekiz Mayıs'a kadar iki, iki oranda. Ha burada da burada grafikte bakın burada yan tarafta sayılar, alt tarafta tarihler var. Ee, yani burada tarihleri görmektesiniz. Ee, burada da enerjinin ne kadar e, yüklü olduğunu görmektesiniz. Mesela burada kırmızıya dikkat. Bakın bir anda e, ikiden sekize çıkıyor arkadaşlar. Daha da çıkmaya devam ediyor. Şimdi oraya bakacağız bakalım nasıl olmuş. altı Mayıs. Bakın altı Mayıs'ta dibiz. <clears throat> Burada altı Mayıs'ta dip varmış. altı Mayıs'tan buraya kadar çıkmışız. Nereye kadar? sekiz Mayıs'a kadar. sekiz Mayıs'tan on Mayıs'a kadar yatay. Yani böyle geri yeşille kırmızı satış yaparak gelmiş. <clears throat> Hemen geliyorum. Bakın on Mayıs burası. sekiz Mayıs bakın. sekiz Mayıs, on Mayıs bakın dalgalı piyasanın içine girdiğimizi görüyoruz. on Mayıs'ta on Mayıs'ta piyasa yeşil aşağıda sabitken sarı hafiften yükseliyor ama kırmızı yukarı doğru basıyor arkadaşlar. on Mayıs'a bakıyorum. on Mayıs burası. Bakın piyasanın on Mayıs'tan sonraki davranışı bakın on Mayıs, on bir Mayıs bakın yukarı doğru olduğunu görmektesiniz. Görmektesiniz. Yine buraya bakalım. on üç Mayıs'ta piyasa aşağıya doğru dönüyor. on üç Mayıs'a bakalım. on üç Mayıs'a bakalım. on bir, on iki, on üç. Bakın burası on üç Mayıs piyasa tekrar aşağıya doğru dönüyor. on altı Mayıs'a gidelim. on altı Mayıs bakın nasıl, görüyor musunuz? Enteresan değil mi? Bu bugüne kadar bulduğum en iyi yöntem. Yani on altı Mayıs'tayız. Bakın on altı Mayıs'tan piyasa yukarı tekrar on sekiz Mayıs'a kadar çıkıyor. Bakın arkadaşlar ya enteresan. Yani e, para bas para basmak. Ya bu para basmak ya ya da bana birisi tanımlasın yani para basmak nasıl olur? Şimdi on altı Mayıs arkadaşlar bakın e, tabii hacim bak sarı da çıkıyor ama hacim düşüyor. Bakın tekrar yukarı doğru çıkıyoruz. Sarı da çıkıyor ama bak yeşil sabitte. Kırmızı çıkıyor on sekiz Mayıs'a kadar. on yedi on sekiz Mayıs tepe. Arkadaşlar on sekiz Mayıs burası, bir dakika. Ee, burada tabii ben kendim F V G'leri de işaretledim. Yani düşerse nereye düşeceğiz? on altı on sekiz bakın. Geliyor ee, arkadaşlar. Piyasa yirmi birde bak bizim tekniğimize göre şimdi düşüyor değil mi bu? Bakın ben zaten burada size Instagram'dan Twitter'dan şifreli yazıyorum. Ee, burada mesela e, şifreli yazmak zorundayım. Çünkü yani piyasayı manipüle de etmek istemiyorum. Bir de e, ben e, arkadaşlar bu bizim ücretli grubumuz. E, dolayısıyla ücretli grubumuza katılanlar bunu çok ayrıntılı görebilirler. E, ama Twitter'dan ben sizlere e, böyle bazen şifreli yazılar e, paylaşmaktayım. E, şifreli anlayan anlıyor. Yani burada büyük hareketler genel tek hamlede bitmez. Değil mi? Birazcık bulmaca çözmeniz gerekecek. E, ama çünkü neden? Çok fazla taklidimiz var. Bizden duyduğunu hemen direkt piyasada yayıyor. Yani e, arkadaşlar piyasanın hacmini etkiliyor. Dolayısıyla e, bu noktada e, kusura bakmayın. Yani bu bu tarz içerikleri, yani günlük analizleri e, ben e, Telegram'da ücretli gruptan yayınlamaktayım ama sizlere e, eğer dikkatli olursanız şifreyi anlarsınız. Orada yani içerikte bulmacayı anlarsınız. Şimdi e, bakın on altı Mayıs'tan on dokuz dedik. Geldi. yirmi birde bir yukarı çıkacağız arkadaşlar. Bakın. Ee, yani şurada arkadaşlar henüz gelmedi bakın. yirmi birde yani ben şöyle bir şey bekliyorum. Şöyle gelecek. Şöyle gelecek. Buraya dönecek. Bakın yeşil yukarı doğru döndü. Kırmızı yukarı doğru döndü. Bakın sarı çok güzel. Demek ki burada bir yukarı pump var. Yani açıkçası ben yüz on bin dolar olabilir yani onu söyleyeyim. Ee, bakın fiyatı bilemem. yirmi dördüne kadar bakın yirmi dört. Bak burada hacim düşmeye başlıyor. Görüyor musunuz? yirmi dördüne kadar piyasa sonra tekrar bir yeşil. Bak çok engabeli bir giriş bölgesindeyiz. Arkadaşlar Haziran'da dikkatli olun. Yani öncelikle belirteyim. Ee, şimdi bu yirmi bir, bakın burada da bir atak var. yirmi birde döneceğiz. Yukarı doğru döneceğiz. yirmi dördüne kadar. yirmi dördünden sonra tekrar aşağı doğru bir yataya saracağız. Bakın yirmi dört. Burası e, arkadaşlar şöyle dönecek. Yani şöyle yapacak. Şöyle yapacak. Şöyle yapacak. Şöyle yapacak. Arkadaşlar Haziran'da ne olacak? İşte Haziran'da arkadaşlar dikkat. Şimdi dikkat derken sizi korkutmak istemiyorum arkadaşlar. Bu Bitcoin yükselecek. Ben size uzun vadede söyleyeyim. Ee, ama piyasa şaldır şaldır yüksel. Biz anlık dalgalardan para kazanmak istiyoruz. Siz de eğer anlık dalgalardan kazanan scalper ya da e, Day trade, day trader'sanız, günlük trade işlemleri ya da anlık dalgalardan para kazanmak istiyorsanız, abi benim şu an geliştirdiğim bu yöntem muhteşem. Yani ben kendimden, yani kendi geliştirdiğim için söylemiyorum. Ee, kendi geliştirdiğime on üzerinden on veririm. Yani benim işime yarar. Öncelikle bu benim işime yarar mı? Ben o olaya bakıyorum. Ben bunu kendim için geliştirdim. Öncelikle onu söyleyeyim. Ama Telegram'ımda da iki yüz yetmiş yedi tane üye var şu anda. Ee, sağ olsunlar, var olsunlar. Ee, bizim Astro Trading e, öğrenci arkadaşlarımız, dışarıdan gelen arkadaşlarımız, iki yüz yetmiş yedi tane de üyemiz var. Ee, ondan sonra grubumuzdaki bu hizmetten de faydalanıyorlar. Peki daha neler var? Altcoin'lerimiz var arkadaşlar. Altcoin'lerle ilgili çalışma yaptım. Trump coin'inden e, T A O'suna, L T C'sine, Sui'sine, Pepe'sine, Shit, e, şey, S H I B, A V, e, ondan sonra e, bu neydi be e, arkadaşlar? Şey, e, Dogecoin, e, AVAX, X R P, Solana ile ilgili e, çok ayrıntılı içerikler paylaştığımız bir bölge, bir Telegram grubu düşün. Bak mesela örnek, Ava, mesela hangine tıklayayım? A V. A V'ye tıkladım. Mayıs ayında ne olacakmış? Bakın Mayıs ayında grup bu şekilde olacağını biliyordu zaten. E, bakın burada kırmızının yukarı doğru döndüğünü görüyoruz ve burada e, açıklaması var. Hangi gün ne olacak? Burada sana yazıyor. E, yine bunun bir de şimdi videosunu çekiyorum. Ben videoda da Aralık sonuna kadar bütün altcoin'leri değerlendirdiğim, tek tek her bir altcoin için değerlendirdiğim video da var. O videoda izleyerek bizim gruptaki arkadaşların kafa rahat. Hangi gün X R P alayım, hangi gün A V, A V alayım. Spotçu arkadaşlar buradan altcoin takip ediyorlar. Ya muhteşem bir şey. Yetmedi. Bir de arkadaşlar böyle, e, şeyler kurduk. Hani nereden nereye alayım? E, mesela işte E T C'yi alayım, şuradan şuraya kadar alayım. E, ondan sonra momentum otuz dakika dibe yanaştı diyor. Mesela sana diyor ki bak burada diyor otuz dakika grafik dip yaptı diyor. Sen o anda gidiyorsun bakıyorsun, ya diyorsun ki dip yaptı, neredeki dip değil? Sen şuradaki dipte miyiz? Buradaki dipte miyiz? Daha dibin altına dip olur mu? Yani sana piyasadaki korku endeksini, e, işte gezegen önünde neler var? Yani şu anda nereye gidiyor? E, kırmızı bir alana doğru gidiyoruz ama kırmızı alanın önünde bir yeşil tik var. Bunları okumayı bizim arkadaşlar biliyorlar. Çünkü e, burada onun, e, bütün bizim her bir bölümün nasıl kullanılacağını biz burada talimatını yazdık arkadaşlar. Yani gruba gelen arkadaş sıfır bilgiyle gelip sadece adaptasyon için bir iki hafta lazım. Yani gruba giren arkadaş adapte olabilmesi için tabii belli bir süre lazım. Ya birkaç günde adapte olan var, bir haftada adapte olan var. Yani çünkü okuması lazım. Buradaki videoları incelemesi lazım. Ee, ondan sonra uyumsuzluk indikatörü var. İşte oradan ona sinyal geliyor. Ee, ama bizim için en can alıcı nokta bizim için bu arkadaşlar.
A V'de ne olacak mesela? Biz Aralık sonuna kadar biliyoruz. Yine scalpçılar için burada Haziran ayında ne olacak? Hangi gün gün, yani biz burada gün gün biliyoruz arkadaşlar. Bir de Bitcoin Ethereum'dan olacak. Mesela Bitcoin'de neler olacak? Burada Bitcoin'in e, biliyor arkadaşlar. Bakın Bitcoin'de beklediğimiz grafik bu. Bakın on yedisinde bir tepe olacağını, on sekiz, on dokuzda bir daha basacağını. E, sonra bakın bu, yani şeye kadar böyle ama sonra piyasa biraz gevşiyor. <clears throat> Ama bu demek oluyor ki piyasa öldü bitti değil. Piyasa dönecek. E, hangi gün dönecek e, arkadaşlar? Grubumuza siz de katılabilirsiniz. E, yetmedi, burada benim teknik eğitimler bölümü de var. Yani burada size e, teknik eğitimlerle ilgili, yani grubumuzda arkadaşlar şöyle söyleyeyim, yani e, insan bilmediğini cahilidir. E, öğrenmek de e, çok kolay. E, bilgi, bilgi bombardımanına doğru gidiyoruz. Uranüs ikizlere gidiyor, giriyor. Ben açıkçası grubumda bilgi bombardımanına e, maruz bıraktım arkadaşlarımı. E, onlar da çok hallerinden memnun. E, dolayısıyla e, onlarla sürekli iletişimdeyiz. Böyle bir e, sistem kurguladık. Yani ben şahsen yaptığımdan e, çok gururluyum. E, bu gururumu, bu e, yaptığım çalışmanın, e, bu eserimi sizlerle paylaşmak istedim. Muhteşem bir şey. Ya ya nasıl olur? Yani şöyle bir şey bak. <clears throat> Onun da dışarı yukarı çıkacağız. Bak on. Bak. Onun da yukarı çıkacağız. Tamam mı? Bunu nasıl bilebiliriz ya? Onun da yukarı çıkacağız diyor. Hop yukarı çıkıyor. Tamam mı? Ya bu nasıl olabilir abi? Muhteşem bir şey. Ben şahsen yani gururluyum. Ee, muhteşem bir şey ee, yaptık. Ee, dediğim gibi bu yayınımı izlerseniz eğer <clears throat> şok edecek backtest diye daha kapsamlı backtest yaptım burada. Mutlaka onu da izleyin yani ee, arkadaşlar. Bu videonun altına link bırakıyorum. Ee, eğer katılmak isterseniz ezoterik market nokta com'da fiyat hala böyleyken Aralık sonuna kadar bizimle birlikte e, olabilirsiniz. Bu arada e, şöyle burada açıklamalar var. Hani bu hizmetin neyi kapsadığını, ne olduğunu burada yazıyor. E, linkin altına, yani tıkladığınızda sayfayı Ezoterik Market'ine de aşağı doğru kaydırırsanız e, ve burada fotoğrafları yani tıklarsanız neyin ne olduğunu anlatıyor. E, Astro Trading nedir? E, iki bin yirmi beş yıl sonuna kadar bizimle birlikte olduğunuzda neler kazanacaksınız? E, bunları burada açıkça biz anlattık. Sonra dele, te, satın almayı gerçekleştirdiğinizde Telegram grubu linkini e, görüyorsunuz ve e, içeri dahil olabiliyorsunuz arkadaşlar. Buyurun, beklerim e, hepinizi. Kendinize çok iyi bakın. E, bol kazançlar diyorum. E, gururumu böyle bu yaptığım çalışmayı sizlerle paylaşmak muhteşem bir şey. E, öncelikle yani ben e, Bu eserimden yani gurur duyuyorum. Yani bu gurur ya gerçekten muhteşem bir şey başardık. Ee, izlediğiniz için çok teşekkürler. Umarım faydalı bir yayın olmuştur. Ee, arkadaşlar grubumda bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bol kazançlar diliyorum.